Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere dört bin beş yüz T L civarında satılan ve piyasada bu fiyatta alınabilecek en iyi bilgisayarlardan biri olduğunu düşündüğüm Gaming Gen T R'de satılan Cyber bin altı yüz elli S adlı sistemi tanıtacağım arkadaşlar. Bütün oyunları rahatlıkla çalıştırabilecek güce sahip olan bu sistem şu anda dört bin beş yüz otuz liraya satılıyor. Bu bilgisayarı ayrı ayrı parça parça toparlamak istediğinizde toplama olarak benzerini toplayabilirsiniz ama bu markaları elde edemezsiniz arkadaşlar. Marka kalitesi yüksek olan bir bilgisayar. İçerisinde genel olarak Asus donanımlar var ve kasası da Corsair marka, güç kaynağı da Corsair. O yüzden bu bilgisayarın güçlü bir seçenek olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan gelin bilgisayarın parçalarına bir göz atmaya başlayalım. Bilgisayarda işlemci olarak A M D Ryzen üç üç bin yüz bulunuyor. Bu işlemci üç nokta altı gigahertz temel saat hızına, üç nokta dokuz gigahertz boost saat hızına sahip olan dört çekirdekli ve sekiz sanal çekirdekli bir işlemci. Şu anda piyasadaki bütün oyunlar için yetiyor. Önümüzdeki dönemde de birçok oyun için yeterli olacaktır. Kötü bir işlemci değil kesinlikle. Verdiği performans değerlerine YouTube'dan bakabilirsiniz. Testlerde gayet güzel sonuçlara imza atan bir işlemci. Burada bilgisayarın özelleştirme seçeneği yok arkadaşlar. Gaming Gen T R yeni bir site, bu özellik üzerinde çalışıyorlarmış galiba. Şimdilik buradaki parçalar sabit olarak geliyor. O yüzden sizlere sadece özellikleri sayacağım. Herhangi bir özelleştirme seçeneği maalesef sunamayacağız. Bilgisayarda anakart olarak Asus Prime A üç yüz yirmi M F anakart var. üç bin iki yüz megahertz'e kadar overclock'la RAM hızı destekleyen A M dört soketli bir micro A T X anakart arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Benim bildiğim kadarıyla M iki S S D yuvası yok ama bu sizin için çok fazla büyük bir kayıp olmayacaktır. Çünkü bu bilgisayarlarda zaten M iki S S D demek bütçeyi yok yere arttırmak anlamına geliyor. SATA üç S S D'lerin hızı hard diskleri zaten kat kat fazlasıyla geçiyor. M iki S S D'lerle SATA üç S S D'ler arasında da çok fazla bir performans farkı olmuyor. Ben fiyatına göre iyi bir performans verdiğini düşünmüyorum M iki S S D'lerin. O yüzden bu anakart bence yeterli olacaktır. Bir sonraki nesli maalesef desteklemiyor arkadaşlar. A M D Ryzen üç bin serisine üçüncü nesle hapsolacaksınız. Ama üçüncü nesilde bundan daha iyi işlemciler olduğu için de yine isterseniz ilerleyen zamanda işlemci yükseltmeleri yapabileceksiniz. A M D'nin Ryzen üç serisindeki bütün işlemcileri bu anakart destekliyor olacak. Bilgisayarda oldukça güzel bir ekran kartı var. Asus TUF GeForce G T X bin altı yüz elli Super dört gigabayt ekran kartı bulunuyor. bin altı yüz elli Super cevher gibi bir ekran kartı arkadaşlar. Herkesin çok sevdiği, sevmekte de haklı olduğu güzel bir ekran kartı. dört gigabayt V RAM'e sahip olmasına rağmen piyasadaki bütün oyunların içinden geçiyor adeta. bin seksen p'de akıcı oynatamayacağı oyun yok, ona emin olabilirsiniz. Piyasadaki şu anda piyasada olan bütün oyunları da yüksek, hatta bazılarını ultra grafiklerde çok rahatlıkla oynayabileceksiniz. Ekran kartı çift fanlı, soğutma konusunda bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Bunlar benim bildiğim kadarıyla yeni nesil TUF serisi ekran kartları ve herhangi bir ısınma sorunu bulunmuyor. Ekran kartı açısından güçlü bir sistem olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarda RAM olarak sekiz gigabayt RAM var. Bence bu sistemin eksiklerinden İkincisi. İlk eksisi A üç yüz yirmi M anakart olmasıydı ve seçenek olmamasıydı. İkinci eksisi ise X P G Gammix D otuz RAM'lerden bir tane bulunuyor olması. İkinci ise taktıramıyor olmanız arkadaşlar. Bu bilgisayarı sekiz gigabayt RAM'le alacaksınız. İlerleyen zamanda eğer isterseniz kendiniz yükseltme yapacaksınız. iki çarpı sekiz gigabayt RAM'le bu bilgisayarın F P S değerleri ciddi anlamda yükselir. Bazı oyunlarda çok değişmez ama bazı oyunlarda ciddi anlamda yüksek F P S'ler alırsınız arkadaşlar. O yüzden bu bilgisayarı satın aldıktan bir süre sonra bir sekiz gigabayt RAM daha eklerseniz daha iyi olacaktır. Bu RAM fena bir RAM değil. üç bin megahertz hızında çalışan C L on altı bir RAM var karşımızda. Güzel bir RAM, aynısını da piyasada bulmak oldukça kolay. Şu anda iki yüz doksan liraya satılıyor bu RAM'ler. Eğer fiyatları ben videoyu çekerken değişmediyse gayet makul bir RAM olduğunu söyleyebilirim. Bilgisayarda depolama alanı olaraksa ADATA Ultimate S U yedi yüz elli beş yüz on iki gigabayt S S D var. S U altı yüz otuzlarda problemler olduğunu söyleyenler vardı ama S U yedi yüz elliden şikayet eden bir kişi bile duymadım. Etrafımda yok en azından. Bu S S D'nin sorunlu olacağını düşünmüyorum. SATA üç standartlarına göre de güzel bir okuma yazma hızı var. beş yüz elli megabayt bölü saniye okuma hızına, beş yüz yirmi megabayt bölü saniyede yazma hızına sahip olan bir S S D. Bu S S D başta yeterli olacaktır. İleride yetmez arkadaşlar. Oyunların boyutları malumunuz yüz gigabaytlara ulaşmış durumda. Bu bilgisayarı ilerleyen zamanda bütçenize göre ya bir terabayt iki terabayt hard disk ekleyebilirsiniz ya da ileride S S D'ler ucuzlarsa ya da cebiniz bollaşırsa bir terabayt civarında bir S S D eklerseniz bu bilgisayara harika olur. Depolama alanı şimdilik yeter. Harici hard diskleri de kullanabilirsiniz. Bir harici disk edinerek arkadaşlar kendinize ekstra depolama alanı oluşturabilirsiniz. Ben mesela şu anda öyle yapıyorum. Test oyunlarım her zaman taşınabilir diskte bulunuyor. Testlerimi sizlere taşınabilir diskte yüklü olan oyunlardan yapıyorum. Bilgisayarın güçlü olduğu bir diğer noktada arkadaşlar kasa ve güç kaynağı. Bu bilgisayarda Corsair Carbide serisi Spec sıfır beş kasa bulunuyor. Önde bir tane, arkada bir tane fanı olacak ama fena bir kasa değil. Bir tane arkadaşım bu kasayı kullanıyor. Bilgisayarında hiçbir ısınma sorunu yok arkadaşlar. O yüzden kasanın kalitesinin yüksek olacağını düşünüyorum. Daha çok fan takılabilir büyük ihtimalle. İsterseniz kasayı modifiye edebilirsiniz. Ama önde bir tane, arkada bir tane fanla da bu bilgisayarın ısınma sorunu yaratacağını düşünmüyorum. Güç kaynağı olaraksa Corsair'ın V S beş yüz elli dahili güç kaynağı bulunuyor. Bu kasayla güç kaynağı bundle olarak satılıyor arkadaşlar. Kaliteli bir güç kaynağı, içiniz rahat olsun. İlerleyen zamanda yükseltme yapmaya da açık olacaktır. Bu bilgisayara beş yüz elli watt güç kaynağı yeter de artar bile. Sistemimiz bu haliyle dört bin beş yüz otuz T L'ye denk geliyor. Şimdi buna monitör tavsiyesi isteyenler olacaktır. O yüzden de iki tane monitör tavsiyem olacak. İlk monitör tavsiyem Philips iki yüz yirmi bir V sekiz A sıfır bir adlı monitör olacak. İnce hesapta yedi yüz altmış üç liraya satılıyor. yirmi bir buçuk inç boyutlu, dört mililisaaniye tepki süresine, yetmiş beş hertz tazeleme oranına, FreeSync desteğine sahip olan bence güzel bir monitör arkadaşlar. İdare edecektir. Bütçemi çok zorlamak istemiyorum, yedi yüz elli T L civarında monitör arıyorum diyenler için güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Orta seviyeli tercih ise Acer'ın K A iki yüz kırk iki Y B I kod adlı yirmi üç nokta sekiz inç boyutlu yetmiş beş hertz bir M S I P S panele sahip olan çok ince çerçeveli bir monitör arkadaşlar. Şu anda N on birde dokuz yüz seksen dokuz liraya satılıyor. Bu fiyatın karşılığını vereceğini düşünüyorum. Çünkü hem H D M I yuvası var hem de I P S panele sahip. Görüntü kalitesi güzel olacaktır. Bağlantı açısından da sıkıntı yaratmayacaktır arkadaşlar. dokuz yüz seksen dokuz liraya bu monitörü de kenara alıyoruz. Bu arada tüm bu parçaların ve sistemin satış linklerini de sizlerle açıklama kısmında paylaşacağım. Oradaki açıklamaya bakarak tüm bu ürünleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Üst düzey monitör tavsiyemse Asus'un V P iki yüz kırk dokuz Q G R kod adlı yirmi üç nokta sekiz inç boyutlu yüz kırk dört hertz bir M S I P S panelli bir monitör. Yine FreeSync desteği var. Analog, DisplayPort, H D M I yuvaları bulunuyor. Bu monitör şu anda bin beş yüz elli liraya satılıyor arkadaşlar. Bu fiyata alınabilir çünkü zaten doların daha düşük olduğu dönemlerde de bin dört yüz altmış beş liraydı fiyatı. Bence bu monitör bu fiyata eder arkadaşlar. Bu videoda vereceğim bilgiler genel olarak bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Farklı hazır sistem P C tavsiyelerine ihtiyacınız varsa da lütfen Discord kanalımıza gelin. Discord kanalımızda hazır sistem bölümünde birçok arkadaşımız var. Size mutlaka yardımcı olacaktır. Her fiyat aralığındaki en iyi hazır sistemleri orada çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Sabitlenmiş mesajlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Uygun bulduğum hazır sistemler olduğunda orada sabitlenmiş mesajlara ekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.